Bu videoda öğrenecekleriniz: Kara delik nedir? Nasıl oluşur? Çeşitleri var mıdır? İlk kara delik fotoğrafı. Sene iki bin on dokuz nisan ayının onuncu günü Türkiye saatiyle öğlenden sonra on altı sularında bizden elli beş milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan bir kara delik fotoğrafını çektik. Gördüğümüz fotoğraf, Messier seksen yedi gökadasının merkezindeki süper kütleli dev kara deliğin olay ufkunun çevresini ve kara deliğin gölgesini gösteriyor. Bu kara delik bizden elli beş milyon ışık yılı uzaklıkta ve kütlesi Güneş'in kütlesinin altı buçuk milyar katı kadar. Artık kara deliklerin varlığı kanıtlanmış oldu. Bu gözlem ile, yaklaşık yüz sene önce Einstein genel görelilik teorisi tarafından öngörülen, Stephen Hawking ve daha yüzlerce bilim insanının üzerinde kafa patlattığı kara deliklerin varlığı doğrudan ispatlanmış oldu. Kara delik nedir? Devasa büyük kütleye ve çok büyük çekim kuvvetine sahip kozmik yapılara kara delik denir. Çekim kuvvetleri sayesinde de yakın mesafelerindeki her şeyi yutarlar. Kara delik nasıl oluşur? Yaşlanmış olan yıldızların merkezinde nükleer tepkimeler oluşmaya başlar. Bir süre sonra da bu tepkimeler kütle çekim kuvvetini dengeleyemez hale gelir. Sonuç olarak yıldızın sahip olduğu kütle, merkezine doğru çekilmeye başlar. Bu çekme işlemi sonunda tüm kütle tek bir noktaya toplanır ve yoğunluk oluşur. Oldukça yoğun ve enerjili bu yeni oluşum çevresindekileri de yutmaya başlar. Ve kara delik oluşur. Peki kara deliklerin çeşitleri var mıdır? Evet vardır, sıralayacak olursak. bir. Yıldız kaynaklı kara delikler. iki. Devasa kütleli kara delikler. üç. Orta seviye kara delikler. Yıldız kaynaklı kara delikler. Ömrünün sonuna gelen yıldızlar kendi kendini yok eder. Bunu yapan küçük yıldızlarken büyükleri yıldız kaynaklı kara delik olarak varlığına devam eder. Yıldızların çökmesiyle oluşan bu kara delik çeşidi çok yoğun olur ve yakın galaksilerden çektikleri toz ve gaz ile büyümeye devam eder. Devasa kütleli kara delikler. Güneşimizin milyarlarca katı büyüklüğünde olan bu kara delik çeşidi üç farklı şekilde oluşur. Galaksilerin merkezinde yer alır ve boyutunu büyütecek her şeyi çekip devasa hale gelir. Bir diğer oluşma yolu ise binlerce kara deliğin birleşmesi sonucunda oluşur. Üçüncü oluşma şekli ise büyük gaz bulutları ve bir grup yıldızın birleşip beraber çökmesi sonucunda oluşur. Orta seviyeli kara delikler. Yıldız kümelerinin içerisinde yer alan yıldızların topluca çarpışmasıyla oluşan kara delik türü. Merak etmeyin, Güneşimiz bir gün kara delik olmaya karar verirse altı kilometreden daha küçük bir alana sıkışması gerekecek, bu da fazlasıyla zor.